Peki bu mizaca göre tedavide ne yapıyorsunuz siz şimdi? Oradaki bu kişinin mizacı bu, yaşadığı sıkıntı şu an bu. İşte kuru sıcak beslenmekten uzak durmalı gibi ve ona belli reçeteler mi veriliyor?
Bu tıp sisteminde, yani mizaç tıp sisteminde hekimler şu şekilde yapar. Öncelikle kişinin ana mizacını tespit eder. Bunun bir takım tespit yöntemleri var.
Tamam.
İşte damar dinleme, dil, göz analizi yapılarak ve kişi dinlenerek onun ana mizacı tespit edilir. Ana mizaç tespit edildikten sonra meylettiği durumlar tespit edilir. Az önce dedim ya, mesela toprak çöl toprağına dönmüş mesela veyahut işte ne bileyim başka bir madde bozulmuş bedeninde. Önce bir beslenmesini düzenler. Yani o hastalığa sebebiyet veren ve onların artmasına sebebiyet veren gıdaları, o mizaçtaki gıdaları kesinlikle bir perhiz ettirir. Der ki bunları yemeyeceksin. Daha sonra hangi madde, mesela rahatsızlığa sebebiyet veren mesela gayri tabi safra diyelim. Bu maddenin zıttı ne? Nemli soğuk, yani balgam maddesi. Nemli soğuk maddeyi besleyecek şeyler verilir. Gıda üzerinden verilir. Onun dışında da o diğer gayri tabi hale gelmiş, bozulmuş olanı da bedenden atılması için bir şeyler verilir. Yani hem bitkilerle hem gıdalarla müdahale ederek kişinin bedeninde bir denge oluşturulmaya çalışır. Aslında hastalıktan çok sebebe müdahale edilir. Yani hastalık bir sonuç çünkü. Yani kişinin mesela diyelim ki midesi çok yanıyor, çok ağrıyor, böyle ısınıyor ve orada gayri tabii safra maddesi artmış. Ama kişi diyor ki sonuç olarak benim midem ağrıyor. Orada ne yapar işte? Oradaki maddeyi temizleyip kişinin sebebine müdahale ederek bedende de sıkıntı oluşturabilecek. Yani orada o an mide için etki ediyor ama bütün bedene de dağılıyor madde çünkü. Onu da temizleyerek genel olarak sonuç almaya çalışır. <laughs>